Hiçe sayıldığı, kadın haklarının olmadığı, kadına şiddetin ve kadın cinayetlerinin arttığı bir toplumda mesleğimi yapmam her gün daha da zorlaşıyor.
Evet, devam ediyoruz. Meslek değil ama benim üzerinde çok durduğum bir konu. Çocuk gelinler. Onların uğradığı tacizi herhalde anlatmak başa çıkamayız.
Merhaba, herkese hoş geldiniz diyorum. Ben çocuk gelin, e, istemeden evlendirmeye kalkışıldım. Oysa ben okuyup öğretmen olmak istemiştim. Ailem buna karşı çıktı ve babam ve abim tarafından dövüldüm. Oysa ben de bütün çocuklar gibi çocukluğumu yaşamak istemiştim.
Teşekkür ediyoruz. Evet, bir de işçilerimiz var, işçi kadınlarımız var. <laughs> Evet, işçimiz nerede? Göremiyorum kendisini.
Merhaba, ben konfeksiyon işçisiyim. Ee, asgari ücretle evimin geçimine katkıda bulunmak için çalışıyorum. Ee, bazen sekiz saat, bazen on saat çalışıyorum. Ne yazık ki ezilen tüm emekçiler gibi emeğimin karşılığını alamıyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet, bir de çalışma mesaileri almış başını giden bankacılar var. Onları da alalım yanımıza.
Ben iş yerimde şiddet, ben iş yerimde şefim tarafından o- olan tacizde bulunuyor. Kazanmak erkek işidir. Siz gidip evde çocuk bakın, sürekli bu şekilde baskı görüyorum.
Teşekkür ediyorum. Bir de hani hiç çalıştığı göze görünmeyen ev hanımlarımız var. Asıl en büyük işçilerimizden biri de onlar. Ev hanımımızı alayım yanımıza.
Merhaba. Ben ev hanımı. Bu hafta, bu hafta elli liralık harçlığım erken bitti. Kocamdan para istedim. Para nasıl kazanılıyor biliyor musun dedi bana. Hiç çalışmadın ki. Ama ben evde hep çalışıyorum.
Evet, bir de doktorlarımız var. En ufacık canımız yandığında koşup gittiğimiz.
Merhaba, ben doktorum. En ufak ağrılarınızda koşup geldiğiniz, bir günde yüzlerce hasta bakmak zorunda. Ee, gündüzü gecesi olmayan, çocuklarını dahi göremeyen, buna rağmen hasta yakınlarından dayak yiyen, şiddet her an her yerde.